Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda boşaltım sisteminden bahsedeceğiz size. Şimdi metabolizma sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz biz. Ne bu boşaltım? Su olabilir, karbondioksit olabilir ki özellikle suyu idrarla dışarı atabiliyoruz ya da hani soluk vermeyle su buharı halinde atabiliyoruz. Karbondioksiti soluk vermeyle ne yapabiliyoruz? Dışarı atabiliyoruz. Aynı zamanda azotlu atık maddeler olabilir ki bunlar amonyak, üre, ürik asittir. Biz daha çok üre olarak ne yapıyoruz? Boşaltım yapıyoruz. Diğer maddeler olabilir. Bilirubin olabilir, kreatin olabilir, tuz olabilir, bikarbonat iyonları olabilir ya da ilaç atıkları olabilir, gıda atıkları olabilir vesaire, boya, gıda boyası atıkları olabilir. Bunların temel amacı kararlı bir iç dengenin yani homeostazinin korunmasını sağlamaktır. Yani kararlı bir iç denge oluşturmaktır. Boşaltım sisteminin görevlerine bakacak olursak azotlu atıkların vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar ki bunlar zehirli maddelerdir. Vücutta kalırsa zehir etkisi yapar ve canlı yaşamının son bulmasına neden olabilir. Kan pH'ını dengede tutmak, vücudun su ve tuz dengesini sağlamak, kan basıncını ve hacmini ayarlamak, kararlı iç dengenin, homeostazinin korunmasını sağlamak, kandaki sodyum, potasyum gibi elektrolitlerin miktarını düzenlemek ve hormon üretmektir. Şimdi hormon hangisi? Eritropoietin hormonu. Bu %80-90 civarında böbreklerden üretiliyor. %10-20 civarında ise karaciğerde üretilen bir hormondur. Kemik iliğine, kırmızı kemik iliğine uyarıcı etki yapar ve alyuvar üretimini hızlandırır. Şimdi gençler sindirim atığı yani dışkı dolaylı yoldan homeostazinin sağlanmasını gerçekleştiriyor. Boşaltım atığı değil, sindirim atığıdır. Şimdi bu azotlu boşaltım atıkları amonyak, üre, ürik asitten bahsedecek olursak gençler bunlar dediğim gibi zehirli maddelerdir ve zehirli bir maddenin özellikle çok fazla suyla seyreltilmesi gerekiyor. Bunların hangi azotlu boşaltım atığının atıldığı, canlının yaşadığı ortamı belirlenmesinde kullanılabiliyor. Ve biz buna özellikle adaptasyon diyoruz. Zehir miktarına göre en zehirli olan amonyak, en zehirsiz olan ürik asitken atılırken harcanan su oranına göre en zehirli olan amonyak olduğuna göre o zaman amonyak daha fazla suyla atılacak, Ürik asit daha az suyla atılması gerekiyor. Üretiminde harcanan ATP miktarına göre ise ürik asit en fazla, en az amonyak üretilirken ATP enerjisi kullanılıyor. Bu amonyak, üre ya da ürik asit atması canlı yaşadığı ortama ne yapıyordu? Atıfta bulunabiliyordu. Gençler, amonyak atıyorsa o canlı büyük bir ihtimalle sucul bir canlıdır. Ürik asit atıyorsa da hani karasal bir canlıdır ama özellikle suya çok ihtiyacı olan bir canlıdır. Balık ve kurbağa larvaları amonyak, memeli ve ergin kurbağalar üre, sürüngen ve kuşlar ise ürik asit atarlar. Hani bazen ağaçın altına arabayı park ettiklerinde kuşlar pislettiğinde, güvercinler pislettiğinde yanık izleri oluşabiliyor ya. İşte o ürik asitten dolayı oluyor gençler. Şimdi boşaltım sistemi organlarına bakacak olursak aslında temel boşaltım organımız bizim böbrektir. Onun kısımları var, kısımlarını göreceğiz birazdan. Böbrekler, idrar kanalı, mesane ve üretradan oluşuyor. Karaciğer, akciğer vesaire ise bunlar özellikle boşaltıma yardımcı olan organlardır. Şimdi böbreklerde oluşan idrar ilk önce üretere yani idrar kanalına geliyor. Daha sonra buradan mesaneye geçiyor. Mesanede bir süre bekletiliyor, depolanıyor ve üretra ile vücut dışına atılıyor. Şimdi böbreğin yapısına bakacak olursak gençler, böbrekler karın boşluğunun arka tarafında, bel hizasında ve omurganın iki yanında bir çift halde bulunuyor. Böbrekler dıştan içe doğru 3 tane kısımdan oluşuyor. En dışı şurası kabuk dediğimiz kısım. Onun altında öz dediğimiz, medulla dediğimiz kısım var ve idrar oluşturulan idrarın mesaneye geçmeden önce biriktirildiği yer olan havuzcuk yani pelvis bölgesinden oluşuyor. Şimdi böbrekler böbrek atar damarıyla kanlanıyorlar. Yani böbrek atar damarı, aorttan ayrılan böbrek atar damarı böbreğe temiz kan getiriyor ve kirli kan ise böbrek toplar damarıyla böbrekten uzaklaştırılıyor. Burada oluşturulan idrar daha sonra üretere, oradan mesaneye, daha sonra da üretra ile dışarıya atılıyor. Şimdi korteks kısmı böbreğin en dış kısmıdır. İdrar burada oluşturulur. Medulla yani öz kısmı, idrar toplama kanalları burada bulunuyor gençler. Bu kanallar bir araya gelerek üçgen şeklinde, piramit şeklinde yapılar oluşturuyor. Buna Malpighi Piramitleri diyoruz. Çok duyacaksınız bu ismi. Şimdi pelvis dediğimiz havuzcuk kısmı ise kabuk bölgesinden gelen idrar geçici bir süre burada bekletiliyor, oluşturulan idrar böbreğin çukur tarafında bulunuyor. İçeriği dışarıya attığımız idrarla benziyor. Yani şuralarda oluşturuldu idrar, burada geçici bir süre depolanıyor. Daha sonra üretere, oradan da mesaneye getiriliyor. Şimdi böbreğin en küçük yapı ve görev birimine nefron diyoruz. Gençler, her böbrekte yaklaşık 1 milyon kadar nefron bulunabiliyor ve idrar buralarda oluşturuluyor. Birazdan göreceğiz. Şimdi iki tane kısımdan oluşacak bu. Birincisi Malpighi cisimciği, yani aslında şöyle ay şeklinde, yarım ay şeklinde bir yapı. Buradan glomerulus kılcalları, getirici atar damar, götürücü atar damardan oluşuyor. Biz buraya Malpighi cisimciği diyoruz. Ve nefron kanallarından oluşacak. Yani şurada bir proksimal tüp var. Buradan aşağıya doğru Henle kulpu ve şurada da distal tüpten oluşacak. İki atar damar arasında glomerulus kılcalları bulunuyor. Getirici atar damar, götürücü atar damar olmak üzere. Şimdi bu götürücü atar damar özellikle böbrek kılcallarına ayrılarak şöyle nefronun etrafında dolanıyor. Daha sonra böbrek toplar damarı vardı. Şurası da böbrek toplar damarımız olsun. Ne yapıyor bu? Böbrek toplar damarına bağlanıp kirlenmiş bir şekilde ne yapıyor? Alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına giriyor, bağlanıyor. Şimdi Bowman kapsülü dediğimiz yer şurası gençler. Glomerulusun etrafını saran nefron kısmıdır. Tek katlı yassı epitelden oluşur. Şimdi buradan burada getirici atar damarla gelen o kanda bir sürü atık madde bulunuyor. Üreden tutun tuza kadar, ilaç atıklarına kadar. Bunları ne yapması lazım? Bu nefrona geçmesi lazım. Nefrondan sonra da üretere, oradan da üretrayla dışarıya verilecek zaten. O yüzden de olabildiğince geçirgen olması lazım. O yüzden de tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Proksimal tüp özellikle burası kabuk bölgesinde bulunuyor. Hatta şöyle göstereyim ben size. Şurası kabuk olsun.
Şurası öz bölgesi olsun. Proksimal tüpün öz bölgesindeki devamına ise Henle kulpu diyoruz. Yani şurası oluyor. Burası Henle kulpu. Henle kulpu üst tarafa, yani öz bölgesinden çıkarak kabuk bölgesine doğru ise distal tüpü oluşturuyor. Şimdi glomerulus kılcalları ve vücut kılcalları arasındaki farkları çok fazla karşınıza çıkacak bunlar gençler. Şimdi glomerulus kılcallarına ya da önce vücut kılcallarına bakalım. Şimdi bunu daha önceden gördük. Bir kanın ozmotik basıncı vardı, bir de kan basıncı vardı. Gençler, ozmotik basınç kanın içindeki kan proteinlerinin yaptığı basınçtı. Ve burada da ikisinde de ozmotik basınç her zaman damar boyunca sabittir. Kan basıncı ise vücut kılcallarında atar damardan toplar damar ucuna doğru ne yapıyordu? Azalıyordu. Şimdi glomerulus kılcallarında bundan farklı olarak evet ozmotik basınç sabittir ama kan basıncı da ozmotik basıncından fazla ve sabittir. Hatta şöyle söyleyeyim, 70 milimetre civa kadar olabiliyor. Şimdi farklarına bakacak olursak vücut kılcalları atar damar ile toplar damar arasında bulunuyorken glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyor. Getirici atar damar, götürücü atar damar arasında bulunuyor. Şimdi hatırlayın, kan basıncı damar dışına itici kuvvet uyguluyordu değil mi? O yüzden şurada süzülme gerçekleşirken vücut kılcallarında burada ne yapıyordu? Emilim gerçekleşiyordu. Ama burada kan basıncı her zaman fazla olduğu için damar boyunca, glomerulus kılcalları boyunca sadece süzülme olayı ne yapar? Gerçekleşir. Şimdi glomerulus kılcalları çift katlı yassı epitelden oluşuyor. Özellikle şu yüksek basınca dayanabilmesi için çift katlı yassı epitelden oluşuyorken vücut kılcalları tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Ama şöyle de bir şey var. Tabii burada kan basıncı daha fazla olduğu için glomerulus kılcallarının geçirgenliği vücut kılcallarından daha fazladır. Şimdi böbreğin görevlerine gelecek olursak gençler, metabolik atıkların uzaklaştırılmasını sağlıyor en başta zaten. Bunu yaparken de kanın asit baz dengesini, su tuz dengesinin oluşturulmasını sağlıyor. Aynı zamanda idrar oluşturulmasını sağlıyor. Kan basıncının ayarlanmasını sağlıyor. Zehirli maddelerin amonyak gibi, üre gibi vesaire bunların dışarıya atılmasını sağlıyor. Bir de şunlar önemli. Uzun süreli açlık durumlarında bu amino asit gibi, gliserol gibi karbonhidrat olmayan monomerlerden glikoz üretiyor. Yani kan şekerini yükseltiyor ve o Hücresel solunumda kullanılmasını sağlıyor. Bir de biraz önce bahsetmiştik. Eritropoietin hormonunu salgılayarak alyuvar üretimini hızlandırıyor. Şimdi gelelim şöyle bir nefronun hani genişten bir görüntüsüne bakalım. Dediğim gibi şurası Bowman kapsülüydü, yarım ay şeklinde ve bu ne yapıyordu? Glomerulus kılcallarının etrafını sarıyordu. Şimdi glomerulus kılcalları getirici atardamarla götürücü atardamar arasında bulunuyor. Bu Bowman kapsülü, şurası kabuk, şurası öz bölgesi. Şöyle bir çizgi çizeyim ben buraya. Proksimal tüpe, kanala dönüşüyor. Daha sonra bu proksimal kanal öz bölgesine doğru aşağıya doğru ne yapıyor? Bir uzantı oluşturuyor. Biz buna Henle kulpu diyoruz. Şimdi şurası Henle kulpunun inen kolu. Şurası da Henle kulpunun çıkan kolu olarak geçiyor. Henle kulpu öz bölgesinde bulunuyor. Daha sonra bu Henle kulpu kabuk bölgesine doğru distal tüpü oluşturuyor. Şimdi gençler iki çeşit nefron tipi var aslında. Bir tanesi justamedular nefron. Şimdi bunun Henle kulpu çok uzun olan nefronlardır. Öz bölgesine kadar ne yapıyorlar? Yayılıyorlar. Şimdi Henle kulpunun şu aşağı inen kısmında su geri emilimi oluyor. Yani suyun kana geçişi gerçekleşiyor. O yüzden bu nefron tipi ne kadar çok fazlaysa su geri emilimi o canlıda daha fazla oluyor. Bir diğeri ise kortikal nefrondur. Bunların Henle kulpları birazcık daha şöyle kısadır. O yüzden öz bölgesine çok fazla sarkmıyor. Yani genel anlamda da sadece kabuk kısmında bulunan nefronlardır. Bunlar da hani şu diğerine göre su geri emilimi çok fazla olmuyor doğal olarak. Şimdi gelelim en önemli kısım idrar oluşumuna. İdrar oluşumu 3 şekilde gerçekleşebiliyor. 3 evrede gerçekleşebiliyor. Bunları kesinlikle öğrenmeniz, ezberlemeniz, aklınızda tutmanız gerekiyor. Birincisi süzülme, ikincisi geri emilim, üçüncüsü salgılama. Şimdi süzülme dediğimiz olay şuydu. Şöyle genel anlamda söyleyeceksek eğer kandan dokuya madde geçişidir. Tamam mı? Şöyle yazayım. Kandan dokuya madde geçişidir. Geri emilim dediğimiz olay ise dokudan kana madde geçişidir. Burada kimle kimin arasında olacak? Glomerulus kılcallarıyla, kan damarlarıyla nefronlar arasında olacak. O zaman burada nereye geçecek? Nefrona geçecek, süzülme olacak. Geri emilim de nefrondan Nefron kanallarından kana geçiş şeklinde olacak. Şimdi süzülme, yüksek kan basıncı var demiştik değil mi burada glomerulus kılcallarında ve damar boyunca, kılcal damar boyunca sabitti. O yüzden de yüksek kan basıncının etkisiyle glomerulus kılcallarındaki kanın içindeki maddelerin Bowman kapsülüne geçişidir. Yani hani hatırlayın şöyle bir yapısı vardı. Şöyle ay şeklinde, yarım ay şeklinde. Şurada getirici atar damar, şurada glomerulus kılcalları vardı. Şimdi buradan gelen kan içindeki maddeler glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçer. Biz buna süzülme diyoruz. Şimdi burada çok maddeler çok olduğu yerden az olduğu yere geçtiği için pasif taşımayla gerçekleşiyor. Yani ATP harcanmıyor. Kim geçebilir bu şekilde? Küçük maddeler. Glikoz, su, tuz, vitamin, üre gibi ya da çeşitli iyonlar gibi, potasyum gibi, sodyum gibi iyonlar ne yapabiliyorlar? Süzülmeye uğrayabiliyorlar. Kimler geçemez? Kan hücreleri, alyuvar, akyuvar, trombositler. Aynı zamanda da plazma proteinleri yani antikordu, fibrinojendi ya da bilirubin gibi proteinler süzülmeye uğramazlar. Bir diğeri geri emilim. Şimdi gençler neydi geri emilim? Dokudan kana madde geçişiydi. Şimdi bizim için glikoz önemli. Çünkü ne yapacağız? Biz bundan enerji üreteceğiz. Su, tuz, vitaminler de önemli. Eğer fazla almadıysak ne yapıyoruz? Bağışıklık sisteminde falan kullanıyoruz. O yüzden de bu yararlı olanların tekrar ne yapması lazım? Kana geçip vücuda yani dolaşıma, kan dolaşımına tekrardan katılması gerekiyor. Yani geri emilim süzülme ile nefrona geçen sıvıdan glikoz, amino asit gibi yararlı maddelerin nefron kanallarından götürücü atar damara geçerek tekrar dolaşıma katılması olayıydı. Hani hatırlayın. Şurada ne yapıyordu götürücü atar damar? Nefronlar boyunca dolanıyordu ve daha sonra da toplar damara, böbrek toplar damarına bağlanıyordu. Yani şu kanallar boyunca nefrondan sürekli bu kılcal damarlara madde geçişi olacak. Biz de buna geri emilim diyoruz. Geri emilim çeşitli şekillerde olabiliyor. Enerji harcamadan difüzyon ve ozmoz da olabiliyor ama mesela birazdan göreceğiz, glikozun daha fazlasını alması gerektiği için de aktif taşımayla enerji harcayarak da gerçekleşebiliyor. Nerelerde olabilir? Proksimal tüpte, Henle kulpunda ve distal tüpte olabilir. Ama en fazla distal tüpte biz bu geri emilimi görüyoruz.
Şimdi proksimal tüpte glikoz, amino asit, bikarbonat, sodyum, klor gibi maddeler ne yapıyor? Kana geri geçiyor. Geri emilimi oluyor. Su pasif taşımayla, ozmozla özellikle. Diğer maddeler ise difüzyon ve aktif taşımayla geri emiliyorlar. Henle kulpundan en geri emilimi oluyor. Biraz önce söylemiştim. Aşağı inen kol suya geçirgendir. Suyun geri emilimi olur. Yukarı çıkan kol suya geçirgen değildir. O yüzden de burada suyun geri emilimi olmuyor. Ne geri emilecek burada? Tuzlar geri emilecek. Distal tüpe geldiğimizde ise su, tuz, bikarbonatın büyük bir kısmı geri emilimi devam ediyor. Şimdi ADH hormonu vardı hatırlıyorsanız. Antidiüretik hormon ne yapıyordu? Böbreklerden suyun geri emilimin hızını arttırıyordu. Böylelikle de ne yaptı ADH hormonu? Suyun geri emilimini düzenleyici olarak etki etmiş oldu. Şimdi idrar toplama kanalına baktığımızda ise, yani şu kısma baktığımızda ise burada su, tuz ve ürenin geri emilimi tamamlanıyor. Yani biz karasal canlılarız. Evet, hani çeşmeden alıp su içiyoruz ama bizim vücudumuzun aslında hani çok fazla suya ihtiyacı var ve biz bunu olabildiğince dışarıya atmak istemiyoruz. O yüzden de suyun büyük bir kısmını ne yapacağız? Biz geri emeceğiz ve bu da idrar toplama kanalında tamamlanacak. Süzüntü Malpighi piramitleri ile havuzcuğa ne yapacak? Taşınacak. Hani şimdi şöyle bir şey, böbrek şöyle fasulye şeklindeydi. Şuralarda üçgen şeklinde yapılar vardı. Şu merkeze havuzcuk demiştim değil mi? Burada toplanıyor idrar. Şuralarda oluşturuldu. Burada toplanıyor ve oradan da mesaneye kadar ne yapacak? Taşınacak. Bu aşamadan sonra idrarın bileşimi değişmiyor. Yani buradan sonra emilimde, süzülmeydi, salgılama olayları hiçbiri gerçekleşmiyor. Şimdi sağlıklı bir bireyde glikoz ve amino asitin %100'ü geri emilir. Eğer bir kişinin idrarında glikoza rastlıyorsak orada şeker hastalığından şüphelenebiliyoruz. Şimdi suyun %99'u geri emiliyor. Özellikle hani idrarla o zehirli olan atıkların zehirsizleştirilmesi, suyla zehirsizleştirilmesi gerekiyor, seyreltilmesi gerekiyor. O yüzden bir kısım suyu atıyoruz mecburen. Tuzun %99,5'u, ürenin ise yarısı ne yapıyor? Geri emiliyor. Ozmotik dengeyi sağlayabilmek için aslında ürenin tamamı değil, %50'si dışarıya atılıyor. Kreatinin ise geri emilimi Olmuyor. Yani süzülmeyle %100'ünü nefronlara geçiriyoruz ve tamamını idrarla dışarıya atıyoruz. Şimdi salgılamaya geldiğimizde ise gençler bu birazcık daha aslında nasıl desem zoraki yapılan bir olaydır. Yani geri emilim gibi ve süzülme gibi olan bir olay değildir. Nedir bu? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçemeyen bazı maddeler aktif taşıma ile nefron kanallarına geçerler. Kim bunlar? Bazı ilaç kalıntıları, bazı iyonlar, amonyak, bikarbonat ve gıda boyaları. Yani daha çok aslında zehirli olanlar ne yapıyor? Nefronlara veriliyor ve idrarla dışarıya atılıyor. Şimdi idrarın birleşiminde ne var? Üre var. Bol miktarda üre var. Çok az miktarda ürik asit bulunuyor. Kreatinin var ki %100 atılıyordu. Çok az miktarda su var. Kalsiyum, sodyum, potasyum, klor gibi iyonlar bulunuyor ve amonyak da bulunabiliyor. Dediğim gibi biraz önce eğer bir kişinin idrarında glikoza rastlanıyorsa o kişi büyük bir ihtimalle şeker hastasıdır. Şimdi son olarak ise üriner sistem yani boşaltım sistemi hastalıklarına bakıyoruz. Nefrit dediğimiz nefronların iltihaplanmasıdır. Gut hastalığı dediğimiz özellikle hani eklemlerde falan eğer çok fazla proteinli bir besinle besleniyorsa, yani öğünü çok fazla et gibi besinler varsa öğünlerinde, burada solunumla bu proteinler yıkıldığında, amino asitler yıkıldığında bu zehirli olan ürik asit çok fazla vücutta birikebiliyor. Eklemlerde özellikle birikebiliyor ve ağrılara, eklem bozukluklarına falan neden olabiliyor. Bir diğeri üremi, böbreklerin tam olarak çalışmaması, yani fonksiyonunu yerine getirememesi sonucu üre, ürik asit, kreatin gibi maddelerin kandaki miktarı atıyor, yani artıyor. Yani bu maddeler idrarla dışarıya atılamayabiliyor. Salgılama olayları, geri emilim olayları gerçekleşmeyebiliyor. Biz de buna üremi diyoruz. Hani mide bulantısı olayları falan çok fazla görülebiliyor. İltihaplanmalara yol açabiliyor. Böbrek taşına baktığımızda şimdi havuzcukta kalsiyum gibi mineraller birikebiliyor. Yani havuzcuk dediğim yer neresiydi? Tekrar hatırlatıyorum. Şunlar Malpighi piramitleriydi. Şurada havuzcuk dediğimiz bir çukur vardı. Şimdi burada kalsiyum gibi mineraller çok fazla birikebiliyor. O yüzden de taşlaşabiliyorlar bunlar, kalsiyumlar. O yüzden de bunlar idrarla dışarı atılamayabiliyor ve O kanallara geçtiğinde, idrar kanallarına geçtiğinde de taş sonuçta ne yapacak? Tahribata neden olacak. O yüzden idrarda kan görülebiliyor. En büyük belirtilerinden bir tanesi de zaten budur. İdrarda kan görülüyorsa böbrek taşından bahsedilebilir. Ve son olarak böbrek yetmezliği. Böbrek fonksiyonları yeterli düzeyde olmaması durumudur. Hatta bazen böbrek fonksiyonlarının hiçbirini ne yapamıyor? Gerçekleştiremeyebiliyor. O yüzden de bu kanın süzülme işlemi, idrar oluşturma işlemi vesaire gerçekleşmeyebiliyor. Bu kişiler diyaliz dediğimiz yöntemle kanları temizleniyor. Bu şekilde de o böbreğin fonksiyonunu bir şekilde yerine getirmeye çalışıyorlar. Gençler, boşaltım sistemi bu kadar. Biraz zor bir konu gibi görünebiliyor ama bol testte zaten bu işi halledebilirsiniz. Kolay gelsin.